Sürdürebilirsiniz ama şunu söylemeden geçmek istemiyorum. Bugün Amerika göçmenlerin hesabını yapıyor. Geldikleri yere gönderelim mi? Yani Amerika'nın başkanı dahi göçmen de, fakat kim böyle hani suyun üstüne çıkıyorsa alttakiler canı cehenneme diyor. O yüzden ülkemize sahip çıkalım ki eğer bu ülke güçlü, kuvvetli, ekonomisi istediğimiz düzeyde olduğu zaman dünyanın neresinde olursan ol, sana bulunduğun ülkede dahi şapka çıkarmak zorunda kalıyor.
Aslında ben şunu ekleyebilirim müsaadenizle Sayın Başkanım. Yani o ismini bahsettiğiniz ülkelerin Türkiye'den çok fazla üstünlüğü yok.
Evet.
Yani belki refah olarak, belki yaşantı tarzı olarak farklı görünseler de inanın Türkiye'den tek farkları vatandaşların hazır olan veya uygulanan sistemlere ciddi bir şekilde uyuyor olması. Yani o ülkelerde, o bölgelerde, o coğrafyalarda insanlar bizim insanlarımızdan çok çok iyi değiller. Veya çok çok akıllı da değiller ki bugün Türkiye'nin son zamanlarda teknolojiyle yaptığı ortada. Sadece fark yapılmış olan, üretilmiş olan sistemlere uyuyor olmaları, titizlikle takip ediyor olmaları ve devletin bu konudaki ciddi olarak o sistemlere sahip çıkması ve aksamalara izin vermemesi. Yani bizim ülkemizde devletimiz samimiyetle, gayretle, tüm özverisiyle kanunlar çıkarıyor, bazı genellemeler koyuyor ama bizim milletimiz ne hikmetse ahlaki bir yozlaşmadan dolayı uyulması gereken devletin çıkarttığı o kanunlara karşı bir kaçamak yol aramak durumunda kalıyor. Hep bunu deniyorlar. Halbuki biz çok büyük bir imparatorluğun, bir İslami sistemin varisleriyiz. Allah Resulü'nün ümmetiyiz. Fakat geldiğimiz noktada o ahlaki yozlaşma maalesef insanlarımızı doğruyu bırakıp yanlış yolda yürümeye sevk eder hale gelmiş. Yani doğruyla ilgilenenlerin sayısı çok azalmış ve benim de bugün derdim zaten bu. Yani insanlara ben bunları yukarıya anlatamıyorsam sıkıntım <coughs> yani bu işe gerçekten sahip çıkacak güzel yürekli insanlar çokça var ama bana rast gelmedi. Bana rast gelmedi. Çünkü benim şu sunduğum projeleri diğer ülkelerde bir makama sunmuş olsaydınız o makamdan size gelecek cevap şu: Kabul veya kabul olmaması yönünde, reddedilmesi veya kabul edilmesi yönünde teşekkür ederiz, inceledik, çok güzel bulduk, devam ediyoruz. Ya da kusura bakmayın, herhangi bir değeri yok. Ben buraya bile gelemedim. Bunu dedim, demin başlarken söyledim ki insanlar bunu çokça, çok değerli bulmalarına rağmen biraz sonra inşallah denetim projesinden başlayacağız ki Türkiye'nin en büyük yarası denetimsizlik. Fakat başaramadık bugüne kadar.
İnşallah bundan sonra bu yayın aracılığıyla da bir vesile oluruz.
İnşallah. İnşallah.
Belki yani derdimizi dinleyenler dinlemiş olur. Efendim yine izleyicilerimizden biraz önce kulağını çınlattığımız Nermin Ayçiçek Hanım bize hayırlı yayınlar diliyor. Kulakları çınlasın. Biz de ona <laughs> selam sevgilerimizi iletiyoruz bu duyarlılığından dolayı.
Evet. O da sizin derneğinizin çok değerli, çok aktif, aklı başında, gözlerinden ışık fışkıran bir değerli üyesi.
Evet, yani artık ona kelimeleri yetiştiremiyoruz da inşallah evet.
Evet, evet. Bir de başka benim için bir övünç yanı daha var, Bayburtlu olması.
Öyle mi?
Evet.
Özkemal Büyük. Yani o da Nermin Hanım da sizle bir hemşerisi olarak gurur duyduğunu ifade ediyor.
Çok teşekkür ederiz, sağ olsun.
Biz de kendisine teşekkür ediyoruz. Efendim, gönül yarası dedik. Yani bu lafta olan bir şey değil. Hakikaten insanın gönül yarası olunca yani derdini veya işte tecrübelerini, çünkü biz de yıllardan beri hem bürokrasi kademesinde hem siyasi kademelerde hem sivil toplum örgütlerinde dilimizde tüy bitiyor. Yani şu işi yapın, insanlar huzurlu ve mutlu olsun. Şimdi bu Almanya'da tecrübe ettiniz. Ben bir tarih Almanya'ya geldim. Hakikaten gençlik yıllarımda geldim. Kendi kendime şunu söyledim. Almanya'nın yani sosyal hayatı İslami şartlara çok uyuyor.
Evet.
Adamların yani bir eksikliği dini İslam değil.
Şöyle ifade edeyim, rahmetli Mehmet Akif Ersoy bunu seneler önce şöyle ifade etmiş. Adamların işi var, bizim dinimiz gibi, bizim işimiz var, onların dini gibi.
Evet, çok güzel yani.
Yani adamlar iş noktasında her hakka ve hukuka riayet ederek çalışıyorlar. Her noktada sizin için yapılması gerekeni yapıyorlar. O yüzden adamların işi var, bizim dinimiz gibi, bizim yaşantımız var, onların dini gibi. Hani biraz önce ifade ettim ya, ahlaki yozlaşmadan dolayı, İslami şuurun yeterince olmamasından dolayı haramlar helala veya helal olmasa da yapılabilire dönmüş. Bu noktada çok sıkıntılıyız.
Ya ben bir de şuna tanık oldum. Onu söylemeden geçmeyeceğim. Bizim yine bir dernek üyemiz var. Sanayici bir abimiz. Buradan kulakları çınlasın. Mehmet Pembegüllü.
Genç yaşında Almanya'ya gidiyor. Almanya'da işte o zamana kadar çalışıyor, çırpınıyor. Almanya'daki o sanayi sahibi onu kaybetmemek adına askerlik çağı geldiğinde diyor ki talimat veriyor. Bu adamı diyor burada tutun, burada okusun, burada eğitimini yapsın. Fakat yani gitmesine engel olalım. Yani oradaki gördüğü, gözlemlediği şeyleri o aşinayla Türk ülkesinde de geri döndükten sonra aynı o yaşam standartlarını uyguluyor. Hatta ben onun arabasına bindiğim zaman ilk ikazı lütfen kemerini bağla. Ya abi şurada 2 dakikalık yere gidelim. Yok diyor.
Olmaz. Ben bir dönem 2023 genel seçimlerinden önceydi.
<laughs>
Daha bu aslında projeleri hazırlarken de bir amacım da hem Türkiye'mizin dertlerine bir nebze derman olmak, aşk ile koşmak, reisin dediği gibi aşk ile koşan yorulmaz, kendimize şiar edindik koşarken taraftarı olduğumuz veya davasını hak görüp hizmetle kendimizi mükellef gördüğümüz AK Parti'nin bir neferi olarak yine üst düzey yöneticilerinden birisine şunu söylemiştim. Sayın Başkanım dedim, yani baktığınız zaman dedim Türkiye'de yetişmiş bürokrasi ve yönetim pozisyonda olan insanların hepiniz aynı bahçenin güllerisiniz. Hepinizin hemen hemen kokunuz aynı, renginiz aynı, işte boyunuz aynı falan. Bu bahçeye dedim Avrupa'da yetişmiş, Avrupa'nın havasını teneffüs etmiş ama ülke aşkıyla, sevdasıyla, hizmet aşkıyla dolan, aşk ile koşmaktan yorulmayacak en az 50 tane gül serpiştirin ki dedim. Yani bir yerden bir değişim başlasın. Biz ki değişimin öncüsüyüz ki bizim en büyük örneği Sayın Cumhurbaşkanımız. Bu değişimi böyle de başlatın dedim. Bir teklifte bulunduk ama inşallah bir gün o da başlayacaktır.
İnşallah. Ben şimdi esas sizin bize vereceğiniz konulara, mesaja girmeden önce Almanya'daki ufak bir anımı anlatayım. Ondan sonra can alıcı soruları soralım.
Olur.
Efendim, Almanya seyahatimizde tabii oradaki bizim ev sahipliğimizi yapan misafir kardeşimiz, buradan ona da selam olsun, Hakkı Bey. Dedi ki bugün işte belediye başkanı kahveye sohbete gelecek. Gelir misin? Hay hay dedim. Gittik, ben tabii oturduğum yerden böyle kafamı sağa sola çeviriyorum ki belediye başkanı gelecek. Biz de alışmışız. 10 koruma önde, 10 koruma arkada, şatavatlı bir merasim falan filan derken Dedi ki Zeki Bey dedi, belediye başkanı geldi dedi. Nerede dedim, hani nerede? Dedi ki o karşıda bisikletinden inen adam dedi. Şaşkınlığımı gizleyemedim. Bir belediye başkanı halkın arasına bisikletiyle gelip sohbetini yaptı. Gitti. Dedim ki işte Müslümanlıkta israf denilen hadise burada başlıyor.
Evet.
Biz de maalesef o görsellik
Sizi destekleyecek hemen ben de bir anımı anlatayım, öyle devam edelim. Rheinland-Pfalz eyaletinde yaşıyorum Almanya'nın. Başkenti de Mainz. Mainz da büyük bir şehir. Mainz'ın trafiğe kapalı alanında bir gün arkadaşla otururken böyle orta yaşlarda bir adam ceketini eline almış, şöyle arkadan tutmuş, kot pantolon yürüyor. Abi dedi, şunu tanıyor musun dedi. Kim dedi? Bu şehrin belediye başkanı dedi. Yani ne denir, nasıl anlatılır bu durum anlam bilmiyorum ama ben burada Hazirun'un önünde önemli değil, yine bir başkanımıza, belediye başkanımıza şunu ifade etmene rağmen bugüne kadar hiçbir dönüş olmadı. Sayın Başkanım, ben de bir belediye başkan adayı olarak başkan olsaydım, şu, şu, şu projeler noktalarda proje hazırlamıştım. Eğer talep ederseniz ve isterseniz, hiçbir makam, hiçbir maddi menfaat beklemeden, içinde olduğumuz ve kendi içimizde duyduğumuz hizmet aşkıyla bunları sizle paylaşmaya hazırım dememe rağmen o başkanımızdan bugüne kadar tek